Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün birlikte Palworld oynuyoruz. Ee, Palworld'de size göstermek istediğim bir şey var. O da şu. Bakın karşınızda görmüş olduğunuz gibi bir Tower boss'umuz var. Bunu ele geçirdik. Zoe ve Grizzbolt. Ee, bunu nasıl ele geçirdiğimizi size göstereceğim. Aynı zamanda isterseniz diğer tüm boss'ları da ele geçirebilirsiniz. Yapmanız gereken şey, e, yalnız şunu ben yapamıyorum, onu söyleyeyim. Şurada bir yerde heh, küçük kasaba vardı. Oraya bir gidelim. Evet, küçük kasabada şurada bir asker olacak. Aa, geldi. Çok iyi. Normalde ben bunu yakalamıştım. O yüzden yoktu yani bayadır. Ama şu an görünüyor. Çok iyi. O zaman tamam, artık yapabiliriz. Yapmanız gereken tek şey şu. Pıt. Bitti. Şimdi boss'umuzun olduğu yere ışınlanalım. Zoe'yi ele geçirmiştim. O yüzden buraya gideceğim. Oyunu bug'a sokmuş oluyorsunuz. Aa, bir saniye, bir saniye. Şunları hemen bir giyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da askerler belirdi. Şimdi hemen Tower Boss'un olduğu yere gidelim. Ha, çok değil. üç taneymiş. Güzel. Şimdi bu arada ben şunu söyleyeyim. Bu boss'u henüz yenmedim. Yenmediğim halde ele geçireceğim. Ee, kapısı şurada olmalı. Hemen giriş yapalım. Burayı hemen geçiyoruz. Space'e basılı tutun. Evet, boss geldi. Boss'umuz geldi. Çok güzel. Askerler de geldi ve oyun bug'a girdi şu an. Aa, asker yanımıza belirdi. Hadi boss'a vurun. Boss'a vurun. Boss'a vurun. Vur boss'a. Vur boss'a. Boss kaçtığı zaman yakalanabilir hale gelecek. Güzel. Vurdu. Çok güzel. Evet, artık yakalanabilir hale geldi. Şuradan en dandik topumuzu seçelim ve atalım. İşte bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi daha ilk defa yakalıyorum. Bunu yaptıktan sonra hala geri sayış devam ettiği için hemen geri dönün. Aksi takdirde öleceksiniz. Evet, geri döndük ve şimdi tekrar oyunumuza devam ediyoruz. Bu arada kırk level olduk. Çok iyi.
Bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Oyunda Tower boss'una girdiğinizde süre dolunca ister istemez ölüyorsunuz. Kesebilecek bir boss kalmadığı için onu da kesemeyeceksiniz. Ee, ve üzerinizdeki bütün itemler düşecek. O yüzden hiç gerek yok. Doğrudan böyle dönüş yapalım. Bu arada şurada bir yerde olması lazım. Biz ters taraftan gelmiştik. Ee, ya da gerek yok. Şuradan gidelim. Şuradan gidebiliriz. Hadi. Şöyle kasabamıza dönelim. Evet. Şimdi şuradan boss'umuzu göstereyim. İşte gördüğünüz gibi. Lily ve Lyrin. Ee, bunu neyin yerine koyabiliriz? iki, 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 üç taşıması var. Tohum da iyi. Yani bunun yerine koyabiliriz aslında. Şu mantıklı. Hemen yerleştirelim. Ve boss'umuz geldi. Bunu bütün boss'larda uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Sadece küçük bir mavi topla bile bütün boss'ları yakalayabilirsiniz. Ee, ilerleyen aşamalarda diğer boss'ları da yakalayacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.